Aksi sıra konumuz şu şekildedir. Bakalım neden susuyor, senden ne saklıyor? Buna bakacağız. Odaklan arkadaşım. Öncelikle burada karşı taraftan bahsediyor. Bu insan e, maddi olaraktan ya kendi işinin sahibidir ya da yüksek maaşlı bir işte çalışıyor olabilir. Genel anlamda çok fazla duygusal bir insan değildir. Biraz da sinsi bir karakterdir. Sakladığı bu şey daha çok seni çok fazla üzebileceğini düşündüğü bir şeydir. Yani diyor ki ben eğer bunu diyor söyleyecek olursam o diyor gerçekten onun için büyük bir travma olur. Eğer ayrıysanız ve severek ayrıldıysanız bu konu daha çok e, bu ayrılığınızı kapsayan bir konudur. Özellikle de sebepsiz bir yere ayrıldıysa, uzaklaştıysa burada daha çok şunu söyleyebilirim arkadaşım. Ya burada e, mahkemeyle alakalı bazı durumlar olmuş ya da senin bu partnerin <clears throat> evli olma ihtimali çok yüksektir. Çünkü burada evet e, duygusal anlamda birbirinize karşı e, hisleriniz güçlüdür. Özellikle de her iki tarafta çok güçlü insanlardır. Fakat burada çok keskin bir ayrılık olmuş, bir e, askıya alınma olmuş ve bu askıya alınmanın arkasında da maalesef ki potansiyel e, bir